Orada beni niye çekiyorum şu.
Evet, peteğimizi temizlemeye başladık.
Evet. Pet petrol fışkırıyor arkadaşlar. Petrol şimdi bulacağız burada. Zengin olacak bu Adem Bey. Lan bu makinenin her yeri çürümüş lan. Nasıl buralar çürüttün? Hala aşağıdaysa de. Evet, petrolümüz geldi. Gördüğün gibi. <laughs> Mübarek.
Bu küçük bir peteğimiz. Meğersem biz hiç ısınmıyormuşuz.
Sonra şeyini atlama bak. Yaprağın kırmızı kalmasın ha, tamam. Her renk geliyor mübarek. Rengarenk gökkuşağı gibi.
Daha tabi makine tazik vermeye başlamadı. Evet, şimdi başladı.
Taze gelince oluyor. <laughs>
Kırmadan, dökmeden, pisletmeden petek temizliğiniz yapılır. İtinayla.
Evet, biraz etraf batan yer oluyor. Fazla değil.
Ya sadece batan yerimiz şey, klozetimizin etrafı.